Hadi bir.
Hanımefendi bütün müziği istiyorsanız YouTube reklamı da dinletin. Şarkıyı ortaya getir de duyalım şarkıyı.
Sorry, sorry, sorry.
Bana bak Onur.
Anasını satayım, şu şarkıyı söyleyen kadının doğumundan başladın açmaya.
Kim söylüyor?
Aa, hiç bilemeyeceğim bir şarkı. Kim söylüyor acaba?
Geliyor.
<laughs> Aa, İbrahim Tatlıses mi? Kim söylüyor ya? Ne kadar zor bir şey.
Bravo. Bravo Onur.
Aş- aşağıda Ebru Gündeş yazıyorlar. Allah razı olsun.
Bravo baby.
Canlarım benim.
Onur. On numarası.
İyi, yüz lira. İban göndereyim de yüz liramı gönder.
Göndereceğim. Gönder vallahi ben göndereceğim.
Tamam. Tamam lan gönder, yüz lira yüz liradır. Al Mert lan, yüz lira senin olsun.
Tamam lan mı?
Al Ebru Gündeş bildim yüz lira.
Vay.
Tamam, Mert'in İBAN'ına yüz lira at.
Okey. Tamam.
Geçti. Bizim sorduğumuzda bilecekti. Geçti o.
<laughs> Ben bu kadar hızlı bir manevra görmedim ya.
Biz de böyle.
Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz siz?
Evdeyiz.
Ankara'dayız.
Oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ankara'da mısınız? Peki tamam.
Ankara.
Öpüyorum sizi. Hadi bay bay.
Kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Sedat Peker söylüyor yazdı ya. Tövbe estağfurullah. Gülemiyorum bile şimdi ya. Bu şakaya şimdi nasıl güleyim? Çok komik ama ölmek istemiyorum durduk yerde. <laughs> Tövbe estağfurullah tövbe. Çok komik ama kesinlikle gülemem. Çünkü yani gerçekten hayallerim var. Yaşamak istediğim şeyler var. Hepsi inadına yazıyor şimdi.